Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Supraland'in dokuzuncu bölümünü çekiyoruz. Hadi videoya geçelim. Bu arada e, geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Lütfen videolarımıza like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarınızı da okuyorum. Şimdi hazırsanız videoya geçelim. Evet, şimdi burada buraya gelmiştik. Da mavi köye gidiyor ve burayı açamayız. Şurada hatırlarsanız bir adam vardı. O adamın eve giremiyorduk. Burada şey diyor. Vay canına, elmas üç rütbesine ulaşan tek oyuncu. Ha, şu elmas üç rütbesi. Bu gerçekten onun evi mi? Onun bulunduğumuza inanamıyorum. Vay canına, elmas üç. Tarihteki en iyi Supraball oyuncusu burada yaşıyor. Onu çok seviyorum. Eninde sonunda evden çıkmak zorunda kalacak. He, evden çıkmasını bekliyor. Abi ne yapıyorsun? Bunun evine girmemiz lazım herhalde. Şurada metal var. Aa, Noel Baba. Şapka ve sahte sakal. Aa, Noel Baba değilmiş bu. Soda adam. Ne, siz okursunuz orayı, çok okumayayım ben. Zaten orada kalıyor, siz okuyabilirsiniz. Ah, so adam korktu. Şu kızlardan onları acıtmadan kurtula, kur, kurtulabilir misin? O zaman seninle bir Supraball sırrımı paylaşacağım. Onlar Supra rütbemi seviyor. Kapıyı açalım. Vurdum. Denemeyi bırak, bu seni elmas üç oyuncu yapmaz. Ben elmas üçün kralıyım be. Ben prensinizim sizin. Supraball burada kalsın. Evet, burada e, çok değişik yerler var. Metaller var yukarı çıkabileceğimiz. Aa, örs var da bunu açmak için pil gerekiyor. O zaman pil bulacağız. E, tamam. Pil burada mı? Yok, pil burada değil. Burada da örs var. Pil bulmam lazım. Ama pil nerede? Şurada sandık var ama ona ulaşamıyorum.
İçeride düğme var. E, pil nereden bulacağım? Acaba pil aşağıda mı, şurada mı? Şu aşağıda mı acaba? Burada zıplatıcı açtık. Aa, biri var. Neyse bunu da okursunuz. Burada da kimse yok. Yani pil yok. Aa, pil orada. Düşürelim. Heh, düştü. Pil gel. Gel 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 gel. Şimdi seni şuraya koyacağız. Burayı açtık. Şimdi örs lazım. Sonra da şurayı açmak için elektrik gerekiyor. Bakın şurada boru var. Bu elektrikle açılıyor. A sandık. Can yenileme artı beş çok iyi. Örs neredeydi? Burada. Heh. Sonra gidip karşıdan örsü alacağım. Buradan aldık. Şimdi şu karşıya gidelim. Örsümüzü alalım. Ya hayır ya, gitti. Buraya koyalım. Ya şunu bozuyoruz.
Bir örs daha mı lazım? Ay o açıl. Açıldı. Tüh, çok fazla dereceli maç kaybettim. Şu an sadece bronz ikiyim. Kızlar ilgilenmiyor. Eğer bana bir kız getirebilirsen sana çok değerli bir bilgi vereceğim. He, bu, bu rütbeyi alabiliyor muyuz? Aa, vallahi aldım. Dur şurayı açık tutalım. Eğer bu rütbeyi gidip şeye bırakırsak, ne derler ona? Şu adama bırakırsak bu kızlar gider buradan. Bu adam kızların gitmesini istiyordu. Çıkardık elmas üçü. Elmas üç rütbesine ne oldu? Şimdiki rütbesi ne? Rütbeler değişir. Al bu. Yeni rütbesi bu. Vay, sadece bronz iki mi? Gerçekten bir ne yazık ama. Öp. Görüşürüz. Teşekkürler. Şimdi seninle sırrımı paylaşacağım. Uzağa uçmak için hızlı bir toptan kaç ve onu yakaladığı için hızlı dikkatlice kullan. Ha, şundan bahsediyor da o pek de gerekli bir şey değil aslında. Ben onu yapıyordum sizden ayrı. Şey, ne derler ona? Topa böyle zıplıyorsunuz, o sizi uçuruyor Supra topuna. Ha, keşke gerçek olsaydı. Yine de teşekkürler, sana bir ipucu vereceğim. Islak bir sünger ve hareket eden bir platform elektriği iletebilir. Aa, kızlar geldi. Ne adam ama ne ev ama. Vay be, elması şu adama bak be. E bu kız istiyormuş sadece. Ha yani diyor ki tam bu buradan elektriği aldı mı? Sonra şey diyor işte, bu platformu durdur diyor. Ha şimdi süngerleri kullanacağız. Bir de örs gerekiyor. Haydi elektrik hattı döşüyoruz bildiğin. Heh, şuraya bir yol yapabilirim. Tam ıslak süngerleri yapacağız şimdi. Yok, şuradaydı. Şu tarafta ıslak su vardı. Bu arada kaç dakika olmuş? Daha az ya. Bu arada arkadaşlar bu videoya en az otuz kırk like atmayı unutmayın. Hadi bu sefer hadi istiyorum. otuz like, otuz like. otuz like atmayı unutmayın. Şimdi gidip bu ıslak süngeri kullanalım.
Ha ama buraya metal bir şey koymam lazım. Abi süngerlerin iki tane olması gerekmiyor mu? Spamladım. Yok. Bir sünger var. Şu tepedeki örsü almam lazım. Ama ona da ulaşamıyorum ki. Dur bu süngeri yine ıslatmam <laughs> gerekecek. Ama bir sünger var. Niye öyle? Geldik şunu bir ıslatalım. Suyla doldu. Bu adamın evinde sünger var mı? Yok. Benim oraya uçmam lazım. Topu. Abi oraya nasıl gideceğim ben? Şu küp koysak. Yok, o da olmuyor. Bir iletken daha bulmayı deneyeceğim ben ya. Bir dakika. Abi yok.
Yok vallahi yok ya. Vallahi yok. Tamam neyse. Bulmayı deneyelim. Abi süngerin nerede? Sünger yok. Vallahi sünger yok ya. Ne kadar iletiyor? Şu kadar iletiyor mu? Bir dakika ya. E bir dakika, bu iletiyormuş. E ben niye uğraşıyorum ya kaç saattir? Ama bunu buraya koyduk. Şimdi işte. Şimdi buraya küp. Şimdi büyük ihtimalle açılmış olmalı. Yine olmadı. Ya dur bir şey daha deneyeceğim. Bak daha demin oldu. Bir dakika, benim üç örsüm vardı. Diğer örsüm nerede? Bir dakika, örs burada kalmış. Arkadaşlar örs burada kalmış, pardon. Şimdi oldu.
Evet, bakalım burada ne var. Aa! Mor McCafe mi yoksa? Güç ışını. Oo! Sihirli bir ışınlarla bir şeylerin birbirine bağla. Uyumlu yüzeyleri taramak için basılı tut. Işını yüzeye tutturmak için bırak. Işını kısaltmak için tıkla. Ha, böyle de kendimizi çektirebiliyoruz. Hmm, o zaman bunda mesela tahta bir şey ne var? Ha, pardon. Şöyle kendimizi çekeceğiz. Heh. Mavi köyün kralına git, yeni görev. Güç ışını bir ip değildir. Aklında bulunsun, kendini çatıya tek seferde çel. Sonra karşıya geçmek için üçlü zıplamanı kullan. Çek yerine çel yazmış herhalde. Hayır ya. Neyse, düştük. Oldu. Ha, bir dakika, şunu, şunları kıralım da. Şimdi. Ha, üçte. Şimdi. Çok eğlenceli. Uyumlu yüzeyleri taramak için basılı tut. Yüzeye tutturmak için tıkla. Aa, bu evde iyiymiş. Şurayı kıralım. Bundan buraya bağladık. Sonra bunun üzerine küp koyabiliyor muyuz mesela? Küp koyalım. Ne diyor? Işını kaldırmak için her iki ateş düğmesine de aynı anda bas. Ha, böyle iptal ediyormuşuz. Ha, şöyle.
Bakın böyle oluyor. Oo, zıpladım. Ne yapacağım buradan? Dur bir ya, yanlış gittik. Heh. Benim buradan çıkmam lazım. Heh. Dik açılarda bile ışının üzerinde yürüyebilirsin. Dik açı dediğine göre şurada bir yerde. Ha, şunun üzerine. Oldu mu? Evet oldu. Of, on gold değerinde. Hayır hayır hayır, düşme düşme düşme. Heh. Ya benim oraya gitmem lazım. Ne diyor? Bu ışın hafif objeleri birbirine çekebilir. Ha şu. Daha ya, daha alttan yapsak şöyle. Daha iyi olur bence. Heh, sonunda ya. Açtık kapıyı. Ne bu? Şunu açıyor.
Burayı nasıl çözeceğiz? Bu ikisini birbirine bağlasak şu oluşuyor. Bu ikisine basıp bunu mu düşüreceğiz? Hayır. İkisini karşıya gönderip onu yapacağız. O ne işe yarayacak peki o? Hmm. Şu zıplatıcıyı açacak herhalde. Gitmiş mi o tarafa doğru? Olacak mı? Oldu. Güç ışınıyla bunları çekiyoruz. Şimdi gidip aşağıdan bunu alabiliriz. Heh. Hayır. Ya metalim kapandı. Heh, şimdi bunu kapatacağız. Şunu buraya koyacağız. Zıplatıcının başına geçip uçacağız.
E bunu yaptık, ne oldu? Şuradan kablo gidiyor. Hı. Tamam. Artık güç ışınıyla mavi köye girebilirsin. İşaretleri takip et. Neyse burada bırakalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şu anda ekranın sağında ve solunda iki tane video çıktı. Bu arada canavarlar patlıyor. Şu anda ekranın sağında ve solunda iki tane video çıktı. Bu videoları izlemeyi, bu kadar izlemeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.